Onu niye yandaş alıyorsunuz bizim kanımız emeni o PKK'yı, HDP'yi?
Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Ya kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Beraber ittifakınız yok mu?
Yok efendim ya.
Bu yalan mı ya?
Yalan tabii.
Ya kucaklaşmak varken, uygar insanlar gibi tartışmak varken niye kavga ediyoruz? Hangi gerekçeyle kavga ediyoruz?
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu adaylığından dolayı kutlamak istiyorum. Adaylığı hayırlı olsun diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki kırmızı çizgisi var. Bayrağımız ve vatanımız.
Ne demek ya? Ya bir terör örgütü var diye beka sorunu mu tartışılır?
Bir daha söylüyorum. İki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız.
Biz YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Güzel. Bu edit çok iyi olmuş. Ellerinize sağlık. O gün ne dediysem bugün de hala arkasındayım.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
İki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız.